Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Güzel bir soru çözeceğiz yine. İki video öncesinde buna benzer bir soru çözmüştük ama o denklem çözme değildi. X çarpı Y çarpı Z'yi bulmuştuk orada arkadaşlar ve buradaki ifadelerin değerleri değişikti tabii ki. Şimdi ise arkadaşlar burada X, Y ve Z'yi bulacağız. Yani bu sistemi çözeceğiz. Hemen zaman kaybetmeden çözelim arkadaşlar. Burada yerine koyma metodunu uyguluyoruz arkadaşlar. Yani şöyle Z'yi burada yalnız bırakalım. dört eksi bir bölü x olsun. Bunu arkadaşlar ikinci denklemde yerine koyacağız. Ve buradan da arkadaşlar y'yi yalnız bırakalım. Eksi beş bölü üç eksi bir bölü z. Bunu da arkadaşlar birinci denklemde y'nin yerine koyacağız. Yani e, bir e, değişkenli bir denklem elde etmeye çalışacağız. Sadece bir bilinmeyen olacak. Bakalım elde edebilecek miyiz? İlk önce e, ikinci ifadenin değerlerini koyuyorum yerine. Yani y'nin değerini yazacağız burada. Eksi beş bölü üç eksi bir bölü z. Şurasını azıcık daha uzatalım. Eşittir bir bölü iki idi. Şimdi arkadaşlar z'nin değerini yazacağız. Onu da buradan alacağız arkadaşlar. X artı bir bölü eksi beş bölü üç eksi bir bölü dört eksi bir bölü x'ti. dört eksi bir bölü x idi bu da. Evet, eşittir bir bölü iki. Gördüğünüz gibi e, denklemimizde sadece artık x var. Bu artık bu işlemleri yapmaya sıra geldi. Şimdi bunun için de şuradan başlayarak işlemlerimizi yapıyoruz. Biraz hızlı olabilir arkadaşlar burada işlemlerim. Can sıkmamak için uzatmayacağım fazla. X artı bir bölü eksi beş bölü üç eksi bu işlemi bir bölü yaparsanız arkadaşlar dört x eksi bir bölü x olacak. dört x eksi bir bölü x eşittir bir bölü iki olacak. Şimdi devam ediyoruz işlemlerimize. X artı bir bölü eksi beş bölü üç eksi. Arkadaşlar bu ifadeyi ters çevirip yazıyoruz. Yani x bölü dört x eksi bir olacak. Şöyle. Ee, eşittir bir bölü iki yine. Şimdi burada paydaları eşlemek lazım. Yani şuradaki ifadede paydaları eşitleyip işlem yapmak lazım. Burada da arkadaşlar x artı yine uzatmayacağım dediğim gibi. Bu paydaları eşitlersek arkadaşlar dört x, dört x eksi bir ile bunu genişletmem lazım ve üç ile bunu genişletmem lazım. O halde dört çarpı eksi beş eksi yirmi x eksi beş çarpı eksi bir artı beş. Bunu da arkadaşlar üç ile genişletiyoruz. Eksi üç x bölü ortak payda bu ikisinin çarpımı olacak. Yani üç çarpı dört x eksi bir. Buradan da on iki x eksi üç gelecek. O da neye eşit? bir bölü ikiye eşit arkadaşlar. Buradan düzenleme yaparsak x artı Ee, bunu artık ters çevirmemiz gerekiyor. Yani on iki x eksi üç bölü, bunu düzenlersek arkadaşlar eksi yirmi eksi üç eksi yirmi üç x artı beş ve eşittir bir bölü iki oldu. Bunu karşı tarafa yazalım. Başka bir slide açalım buradan. X artı neydi hatırlayalım. on iki x eksi üç bölü on iki x eksi üç bölü eksi yirmi üç x, bir daha hatırlayalım. Artı beşti. Artı beş eşittir bir bölü iki oldu. Şimdi burada da x bölü bir derseniz buraya ve payda eşitlerseniz arkadaşlar şu gelecek bakın. Yine fazla uzatmadan. Eksi yirmi üç x artı beş ile bunu çarpmam lazım. Yani eksi yirmi üç x kare artı beş x, buradan da aynısı gelecek. Artı on iki x eksi üç bölü arkadaşlar eksi yirmi üç x artı beş gelecek. Eşittir bir bölü iki. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım arkadaşlar. Direkt ee, şöyle bir denklem elde edeceğiz bakın. iki çarpı eksi yirmi üç x eksi kırk altı x kare. Ee, buradan arkadaşlar beş x, on iki x daha on yedi x. iki ile çarparsak artı otuz dört x eksi üç çarpı iki eksi altı eşittir. Ee, bir ile çarptığımızda burası aynı olacak. Eksi yirmi üç x artı beş oldu. Şimdi gördüğünüz gibi ikinci dereceden bir denkleme dönüştü. Denklemimiz artık eksi kırk altı x kareden itibaren, yani sol kısımları hepsini sağ tarafa atıyorum. Yani kırk altı x kare otuz dört x eksi otuz dört olacak. Bunu topladığımızda eksi elli yedi x yapar. elli yedi x eksi altı artı altı oldu. beş daha on bir. on bir eşittir sıfır. Gördüğünüz gibi ikinci dereceden bir denklem elde ettik. Peki bunun köklerini nasıl bulacağız arkadaşlar? E, diskriminant mı kullanacağız? Hayır arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz bakın. Dikkat ederseniz burada katsayılar e, değişik, enteresan. kırk altı ile on bir toplarsam elli yedi yapıyor. Burada da eksi elli yedi var. Yani katsayılar toplamı arkadaşlar e, sıfır yapıyor. Bunun anlamı şu demek. Yani birinci kök aslında bir demek veya köklerden bir tanesi bir demek. Çok güzel. Birinci kökü bulduk. Yani bir yazarsak arkadaşlar x yerine bir yazdığımızda bu denklemi sağlayacaktır. Birinci kökü bulduk. Peki ikinci kökü nasıl bulacağız? Bunda kökler çarpımından arkadaşlar. x bir çarpı x iki hatırlarsanız e, ikinci dereceden denklemlerde c bölü a idi. Yani on bir bölü kırk altı idi arkadaşlar. E ben birinci kökü de biliyorum. Bu da birdi. O halde arkadaşlar x ikinin de buradan ne olduğunu görürüz. on bir bölü kırk altı olduğunu görürüz. Peki işim bitti mi? Hayır.
Ben şu anda henüz neyi buldum arkadaşlar? X'in değerlerini buldum. İki tane değer bulabiliyormuşum. Buna karşılık peki y bir Y ve Z bir değerleri ne olacak veya Y iki ve Z iki değerleri ne olacak arkadaşlar? Uzatmıyorum burada. Direkt onları yazacağız. Eğer x biri burada götürüp yani bir değerini burada yazarsak arkadaşlar buna karşılık y değerini elde ediyoruz. O da eksi iki oluyor ve z değerini de arkadaşlar üç şeklinde elde ediyoruz. Aynı şekilde x iki yani on bir bölü kırk altıyı da denklemde veya sistemde yerine koyduğumuzda y ikinin de burada y bir yazmışız. Özür dilerim. Burası y iki olacak. yirmi üç bölü altı ve z ikinin de aynı şekilde arkadaşlar şurasını düzeltelim. Eksi iki bölü on bir olduğunu görmüş olacağız. Evet, biraz uzatmış olabiliriz. Olabildiğince kısaltmaya çalıştım ama e, faydalı bir video olmuştur diye düşünüyorum. E, Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.